Ee, ay başım hala fıldır fıldır dönüyor.
Ya iyi olmasa doktor seni eve bırakır mıydı hiç?
Sen benim ziyaretime geldin ya. O bana ilaç gibi geldi şerefim. Sen benim devamsın. Havva nerede bulabildiniz mi? Ne? Bir şey mi oldu?
Olmuş ya. Bir şey olmuş. Havva bize haber vermeden evlenmiş. Ay dur, dur be sakar adam. Ya leş ettin her tarafı.
Ya önemi yok Şeref Hanım. Adam şaşırdı tabii.
Evlenmiş mi? Kiminle, nerede, ne zaman?
Ya Yılmaz diye bir delikanlı var ya, onunla evlenmiş.
O devamlı kızımın etrafında dolanan sırık mı?
Ha o, işte o delikanlıyla evlenmiş.
Tabii belliydi. Yani gölge gibi peşindeydi Havva'mın. İyi de niye gelip istememiş kızı? Niye öyle gizli kapaklı işler çevirmişler?
Kızının işleri işte. Utandılar herhalde söylemeye. Gerçi çocuk iyi bir çocuk, hoş da bu yaptıklarını affettirmez yani.
Ya, görüyor musun Şeref Hanım? Kızımız Hancıoğlu konağına gelin gitti gidecek derken bir şoför parçasıyla evlenmek varmış kaderinde.
Hancıoğulları da bassın, konakları da bassın. Hem zaten konuştum ben oğlanla. O merhametsizlerin evini derhal terk edecekler.
Peki baldız orada değil miymiş? Mutlaka görmüştür kızının mürvetini.
Ben bilmiyorum dedi ama kesin onların yanındadır.
Neden öyle dediniz Şeref Hanım? Ben sorduğumda Sultan Hanım yeni öğrendim dedi.
Ah Reşit kardeş, sen bilmezsin. Ah senin iyiliğin. Bu bendeki baldızı Allah düşmanıma vermesin. Şeytanın bilmediği dümenler vardır onda.
Aa, ya ne biçim konuşuyorsun sen Remzi? Ay, Reşit Bey de ne sanacak yani?
Estağfurullah Şeref Hanım. Ben hakikaten tanıyamamışım demek ki Sultan Hanım'ı.
Ne oldu, uykumu tutmadı.
Seni de mi tutmadı?
Düşünüyordum öyle.
Ben de. Yılmaz, ben bir su alacağım, istiyor musun?
Sen dur ya, ben alayım.
Yok yok. Yılmaz, ben bir hava alayım ne olur.
Siz merak etmeyin. Buradaki işler bende. Badanaydı, boyayı da hallettiririm. O seçtiğiniz yatak odasını da kızlara bir güzel hazırlatırım.
Teyze. Bak ben bir sana güveniyorum. Ne olur bir şey olursa beni haberdar et. Ne olur.
Kız sen merak etme. Esas beklenen misafir gelince siz beni haberdar edin.
İnşallah işe yarasın da.
Yahu içinize sinsin, tatil gibi düşünün. Tamam? Haydi. Hadi selametle. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Hadi.
Hayırdır, nereye daldın? Balayına gidiyor olmalarına mı üzüldün yoksa?
Ne üzüleceğim oğlum? Saçma sapan bir oyun oynuyorlar, görmüyor musun? Sen de üstüme gelme şimdi. Toplantı yok mu? Sen şirkete gitsene.
Toplantı benim şahsıma ait değil amcaoğlu. Şirketin. Yani seni de ilgilendiriyor.
Çok alakam var ya şirketle. Tamam sen git. Ben de gelirim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.